Arkadaşlar ben bu videoyu 10 tane Kinder Joy açıyorum videosundan sonra çekiyorum. Evet arkadaşlar, ben bugün markete gittim. Krem aldım, <laughs> çakıl taşı aldım. Ve iki tane de Kinder Sürpriz aldım. Evet arkadaşlar, sizlere toy box falan da alacaktım. Ama fazla abartmak falan istemedim. O nedenle sadece sürpriz, çakıl taşı ve bunları da aldım. Herkesin yani bildiği basit şeyler aldım. Evet, bunu ablam açsın. Bunu da ben açayım. Evet, ilk önce ben açıyorum. Evet. Arkadaşlar biz çoğu zaman böyle iyi Kinder Joy açıyoruz. Ama arkadaşlar markette sadece erkeklere özel kalmış. Biz de erkeklere özellerden fazla bir güzel bir şey çıkmıyor diye sürpriz aldık. Ay tırnağımı kırdım. <laughs> Evet, sürpriz aldık. Evet arkadaşlar, erkeklere özeller yani oynayacağım şeyler çıkmıyor. Evet arkadaşlar, çikolatayı ne yapıyoruz? Yemiyoruz değil mi? Şaka yapıyorum. Kamera arkası yiyeceğim. <laughs> Arkadaşlar açacağım. Geleceğim. Arkadaşlar dediğim laftan aynısı çıktı. Yani arkadaşlar erkek çıkmasının şeyi ne? Evet arkadaşlar, ben bunu şeyden kopya çektiklerini düşünüyorum. Kinder Joy'dan. Çünkü arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi Kinder'de de aynısını.
Erva, bu da Kinder ve bu Kinder Joy'dan önce vardı.
Doğru. Arkadaşlar ben birleştiremedim bunu. Ne yapacağım? Bunu buraya mı takacağım? Ne yapıyoruz biz? Ha, bunu buraya takıyoruz. Ah! Arkadaşlar durun bir bakayım şuraya. Böyle bir şey çıktı. Bu ne? Buraya mı yapışacak? Arkadaşlar bir şey de çıkmadı. Ha içine. Evet arkadaşlar iyi. Buldum. Şimdi şu yuvarlağı alıyoruz. Bunun burasından veya burasından bir şekilde birleşiyor işte bu. Ondan sonra resim bu da buradan birleşiyormuş. Evet arkadaşlar, bunlardan bir sürü bir sürü biriktirirsek yarış şeyini yapıyormuşuz. Yarış yolunu yapıyormuşuz. Bu da erkekler için güzel bir oyuncağımız. Ama bunlar hala... Ha arkadaşlar şuralarda bakın yerleri var.
Seyirci.
Seyirci arkadaşlar bakın şurada yerleri var. Buraya. Aa takalım. Taktık sanırım. Tamam arkadaşlar, o zaman takıp gelelim mi? Evet arkadaşlar, videoyu durdurduğumuz gibi tekrar başlattık. Arabamızla şeyimizi buraya koyalım. Evet. Şundan bir parçalayalım. Hayır yemiyoruz. Tadı çok güzelmiş. Neyse. Bunları alıyoruz. Buraya koyalım. Ben bunları pek sevmiyorum. Plastik ya.
Evet arkadaşlar, şimdi ablam <laughs> videonun öncesinde açtı. Yumurtası. Yumurtasını kesinlikle ama kesinlikle yiyoruz. Evet.
Yiyor muyuz?
Evet, yiyoruz. <laughs> Yani benim açımdan yiyoruz. Ama sizin açınızdan nasıl bilmiyorum. Evet, bunları da alıp atıyoruz. Evet arkadaşlar, ben bunu dişimle bir açayım. Aa, dişimi açmam gerek yokmuş. Varmış. Arkadaşlar sanırım bize çıkmayan bir şey çıktı. Oo, ne bu be? Evet. Ha, bombuna midyesi çıktı arkadaşlar. Yani basit bir şey, bakın böyle aslan görünümü mü? Evet arkadaşlar, neyse bize yorumlarda yazarsanız çok mutlu olurum. Çünkü ben ne olduğunu çıkamadım. Aslan herhalde bu. Her neyse bakın arkadaşlar, şuraları şunlara geçiriyormuşuz. Yapıp gelelim. Arkadaşlar midyesininkini de yapmamıştım. <laughs> Atmıştım. Yapamamıştım. Çok sinirlenmiştim. Arkadaşlar ben böyle yapabildim. Bu böyle Allah böyle duruyor. Arkasını da zaten tam kapatamadık. Evet arkadaşlar, sıra geldi bu iki şeye. Evet arkadaşlar, diyorsunuz ki bunlar çok saçma ama arkadaşlar bu şey çok güzel kokuyor. Aa arkadaşlar sıkacaktım, gelmedi.
Açık değil.
Açacağım. Açtık. Hayır açamamışım, dur. Evet arkadaşlar, sonunda ben açmadım, annem açtı. Evet arkadaşlar, kokusu bayılacaksınız. Dur size de fıslatayım biraz. Pıs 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 pıs. Geldi mi kokusu arkadaşlar? Arkadaşlar zeytin şey kokuyor. Zeytin gibi bir şey kokuyor arkadaşlar. Dur abla sen de kokla. Güzel kokuyor mu?
Eline sürsene.
Yok. Bitmesin. Ben bu özel günlerde kullanacağım. Evet arkadaşlar, bunu da şimdi aslanımızın yanına koyalım. Çakıl taşını herkes biliyor. Ah. Ah. Evet herkes biliyor.
Oo.
<laughs> Evet. Ay.
Yemem ben de onu.
Niyeymiş? Tamam topladım süpürge gibi. Bir tane gelecekti. Geldi. Ah, tamam yiyeceğim. Al bu küçük sana. Bakın şu küçük ablama.
Yemem ben.
Bu büyük bana.
Yemem.
Al.
Yemem. Bir elini şuraya götür koysana şuraya bir.
Yiyeceğim.
Şuraya bak hepsine.
Evet arkadaşlar.
He he, sonları.
Tadı çok güzel.
He.
Videomuzu beğenmeyi, çikolataları yemeyi ihmal etmiyoruz. İhmal etmiyoruz dedim en son sanırsam.
Erva çikolataları yeme.
Arkadaşlar. Arkadaşlar annenizden gidiyorsunuz, izin alıyorsunuz. Kanalımıza abone oluyorsunuz, beğeniyorsunuz.